Herkese merhabalar. Vücudunuzda görünmez bir saat olduğunu biliyor muydunuz? Ve bu saat hormonlarınızdan uykunuza, iştahınızdan ruh halinize kadar her şeyinizi yönetiyor. Adı tanıdık: sirkadyen ritim. Bu ritim göze düşen ışığı algılayan sinyallerle beynimizde buna özel çekirdeğe ulaşmaya çalışıyor. Bu çekirdek organlardaki tüm biyolojik saatleri senkronize ediyor. Peki ne oluyor? Bu ritim için çalışan bazı şeyler var. Nedir bunlar? Kortizol, melatonin, leptin, grelin gibi birçok hormonun salınımını bu ritim dakikası dakikasına ayarlayarak çalışmasını planlıyor. Sabah kortizolün yükselmesiyle beraber metabolizmamız aktive oluyor. Akşam melatoninle beraber hücrelerde bir onarım süreci başlıyor ve sakinleşip uykumuzun geldiği döneme giriyoruz. Bu ritim bozulduğunda insülin direnci, tiroid fonksiyon bozuklukları, depresyon, uyku bozuklukları, kilo artışı ve kronik inflamasyon kaçınılmaz hale geliyor. Dengeyi korumak için sabah erken ışık maruziyeti, gün içerisinde düzenli hareket ve akşam mavi ışığın azaltılması, gecede geç öğünlerden kaçınmak şart. Sirkadyen ritminiz bozulursa tüm endokrin sistem zinciriniz etkilenecektir. Ritmi düzeltmek, metabolizmayı iyileştirmenin ilk ve en önemli adımı. Unutmayın, sirkadyen ritim sizin en önemli zaman ayarlayıcınız. Sağlıklı günler diliyorum efendim. Görüşmek üzere.